Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere maske yapımını göstereceğim. E, hatta yıkayıp tekrar kullanabileceğiniz bir maske olacak bu. Bunun için ihtiyacımız olan malzemelerimize geçiyorum. Şöyle bir steril bez, sonra normal bir bez, şu şöyle bir bebe lastiği ve de iğne ipliğe ihtiyacımız var. E, hemen boylarını size söylemek istiyorum arkadaşlar. Steril bezin e, boyu yirmi, eni on beş. Normal bezinki de yirmi beş ve eni yine aynı on beş santim. Şimdi hemen şöyle yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Şöyle bir kumaş kullandım ben. Sonra şunu, steril bezimizi hemen orta merkezde yerleştiriyoruz. Hemen iğne iplik yardımı ile şu iki tarafı şöyle dikiş yapacağız. Şimdi bu kısmı ve de alt kısmı diktikten sonra tekrardan karşınıza geleceğim. Görmüş olduğunuz gibi iki tarafımızı da diktik. Şimdi şöyle bir döndürme işlemi yapıyoruz. Şimdi burayı bir ütü isterseniz bir ütüleme yapabilirsiniz. Daha düzgün olması için. Şimdi ise yapacağımız şey, iki tarafları ikişer santim bırakmıştık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burayı şöyle bir yine iki taraflı dikeceğiz. Şöyle göstereyim hemen size. Başlangıcı da göstermek istiyorum. İğnemizin arka, ipin arkasına düğümümüzü attıktan sonra hemen şöyle şu arasında boşluk kalacak şekilde dikme işlemini yine aynı şekilde şöyle başlıyoruz.
Bu şekilde iki tarafı da diktikten sonra tekrardan karşınıza geleceğim. Şimdi iki taraflı diktik. Sıra geldi lastiklerimizi şöyle bir tel toka yardımıyla maskemize geçireceğiz. Hemen şöyle bir şu iki taraflı diktiğimiz yerlerden şöyle de bir düğüm atıyoruz. Şurayı da fazlalıkları da makas yardımıyla kesiyoruz. Bu düğüm tarafına da iç kısmı geçiriyoruz. Bu tarafımız tamam. Şimdi yine aynı şekilde bu tarafını da lastiğimizi geçirelim. Düğümümüzü yine sıkıca bir düğüm atalım. Şuradan fazlalıkları da yine keselim. Şimdi maskemiz görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdi taktıktan sonra tekrardan karşınıza geleceğim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi maskemi taktım. Sizler de evde kendiniz maskenizi yapabilir, kullandıktan sonra e, yıkayabilir ve e, daha e, sağlıklı ve güvende olabilirsiniz. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.